Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Yeni videoyla hoş geldiniz. Karlı bir günden hepinize merhabalar. Çanakkale'ye kar yağmaya başladı. Yerleri tam tutmuyor ama kar yağmaya başladı. Evet, bölüm iki bu. Bakın iki tane koyun çanımız var. Ha ha! İşte yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın, belki sesim biraz kötü gelebilir. Rüzgar dindi artık. Rüzgarsız bir günden devam ediyoruz ama <laughs> karlı bir gün. Dünden, dün veya iki gün mü? Pazardan mı? Cuma, pazar, dünden beri ya, kar yağışı var. Ama tutmadı. Hep yani durdu ya da şey oldu. Şimdi evet, dü, düvelerimizin yanına giren bakalım. Şöyle. Hoppa. Bakalım. Düve, düve. Ha ha. Bak gelme üstüme. Gelme. Ah. Ah. Hatırladınız mı videoyu? Koca oğlana bak, koca. Koca oğlana bak. Kız orada ne yapıyorsun sen? Yumurta mı yaptın bana? Bakalım. Aa, yapmamış. Ana. Tavuğa bak ne yapıyor? Bak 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 bak. Çünkü de var. Terbiyesiz. Ayağım acıyor arkadaşlar. Ana, lambayı kapatmadık. Unutuyoruz. Ne oldu sütlaç? Ne oldu? Ay, çok fena kar yağıyor. Görüyorsunuz. Birazcık görüyor biliyorsunuz. Sadece. Of, ayağım pek acıdı be. Öh. Allah büyük büyük yağıyor ha. Keşke İstanbul'un tipi gibi yağmış valla. Kar. Şimdi size buz göstereceğim bakın. Bak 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 buza bak buza. Bak. Bak görüyorsun değil mi? Buzu. Ana!
Kar üstüme fışkırdı. Bakın. Kar yağıyor. Oo, şiddetlerinden diyor la. Konuşamadım ya. Me. Abo, şuraya bakın. Bak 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 bak. Yaklaştırayım. Bakın. Tam yaptım. Bakın. Görüyorsunuz kar çok felaket yağıyor. Pist. Pist. Vay traktörün üstüne yatmış da appacık traktörün. Vay. Pist. Pist. Aha. Kara kız. Kız. Yumurtladın mı? Kız ne yapacaksın? Elime mi vuracaksın? Elime mi vuracaksın? Elime mi vuracaksın he? İki tane atak tavuğu yapmış. Evet, biri yumurtlamış. Şöyle. Maşallah. Çocuk. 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 Yattın yumurtlamışsın. Arayıp arayıp duruyorsun yumurtlama. Yer buraya yapmamış, şuraya yapmamış. Bu son mu? Bu ne? Ha bu ne? Heh, kümesi göstereyim size. Hızlı hızlı çekeceğim. Kısa olacak bu bölüm iki. Bakın kümesi bitirdim artık. Şu kısım kaldı. Azıcık o kısımda kapanacak ya, kapatırız. Ufacık yer kaldı o kadar. Bakın. İçeriye de yaptım. Eyvah kara bak, kara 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 bak. Aman hızlı hızlı çekeyim. Yani bir de yine şöyle kuzuları çekeyim. Çok yaklaşmayayım. Ama görebilirsiniz. Şurada görüyorsunuz. Tam şurada. Bak. Ana kar fırt fırt vallahi tipiye dönecek bu kar. Eyvah eyvah eyvah. Nasıl yağıyor la?
Ana lan yiyorlar. Hatırlasanıza. Evet, ağzıma gar girdi. Şurada hani video çekmiştim. Hani diyorum diye şuradan hani <laughs> düveye vuruyorum hani böyle tak tak tak, öbürüne vuruyorum tak tak tak. Sonra diyorum şuradan vıy çok rüzgar varmış, hemen geçiyorum şuradan. Ana lan yiyorlar diyorum diye. O videoyu izleyin bak, çok komik o video. Bir de Atak tavuğuyla Sussex tavuğunun dövüşmesini izleyin. <laughs> Çok komik oluyor. Heh, geldik bakalım. Evet. İneğimiz bu da. Bunun kapağı yok zaten. Biliyorsunuz. Ona o ampul de patlamış. Kapaksız olan. Burada bitirelim videoyu. Bölüm üçte de hasta tavuğu gösteririz. Böyle işte. Neyse arkadaşlar, çok çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.